Perebron, oksolamin, şurup nedir? Niçin ve nasıl kullanılır? Yan etkileri. Perebron, oksolamin, şurup çok yönlü bir öksürük ilacıdır. Sadece öksürüğü gidermez, aynı zamanda öksürüğe neden olan iltihabı da giderir. Balgamı yumuşatarak öksürükle birlikte vücuttan atılmasını kolaylaştırır. Ağrı, ateş gibi enfeksiyon belirtilerini dindirir. Grip, soğuk algınlığı, faranjit, bronşit gibi iltihabi rahatsızlıkların tedavisinde kullanılır. Mide rahatsızlıklarına yol açmamak için tok karnına içilmelidir. Doktorun önerdiği dozda alınmalıdır. Yan etkileri azdır. En sık görülen yan etkisi ağızda kısa süreli his kaybıdır. Nadiren de olsa hastada ilacın etken maddelerine karşı alerjik reaksiyon gelişebilir. Perebron şurup niçin kullanılır? Perebron genellikle üst solunum yolundaki enfeksiyonlarla bağlantılı öksürükleri gidermek için kullanılır. Enfeksiyon akciğerlere iner ve aşırı balgam üretimine yol açarsa da reçete edilebilir. iki. Aşağıdaki iltihabi rahatsızlıkların tedavisinde kullanılabilir. Soğuk algınlığı, nezle, grip, farenjit, yutak iltihabı, larenjit, gırtlak iltihabı, trakeit, soluk borusunun iltihabı, akut veya kronik bronşit, bronşektazi, bronkopnömoni, bronş ve akciğer iltihabı, boğmaca. Balgam nedir, neden olur? Balgamın belirtileri, türleri ve tedavisi. Ayrıca sigara tiryakiliği ve hava kirliliğinin neden olduğu öksürüğü giderir. üç. Perebron nasıl etki eder? Bu şurubun etkin maddesi oksolamin sadece öksürüğü kesmez, aynı zamanda öksürüğe neden olan iltihabi rahatsızlığı da tedavi eder. Solunum yollarında biriken balgamı yumuşatarak dışarı atılmasına yardımcı olur. Antienflamatuvar, iltihap önleyici etkisiyle solunum yollarındaki iltihabı durdurur. İltihaplanmaya bağlı gelişen dokulardaki, örneğin boğazlardaki tahrişi iyileştirir, ağrı ve yüksek ateşi dindirir. Perebron şurup nasıl kullanılır? Her kullanımdan önce şurup şişesini yavaşça çalkalayın. Sadece şurubun kutusundaki ölçekli kaşığı kullanın. Yemek kaşığı ile doğru doz ayarı yapılamaz. Midel bağırsak sorunları yaşamamak için şurubu yemeklerden hemen sonra içmeye gayret edin. Mide bulantısı, ağızda his kaybı gibi yan etkileri önlemek için şurubu doz miktarı kadar suyla sulandırarak içebilirsiniz.
Etkisini çok zayıf ya da güçlü bulursanız doktorunuza danışmadan doz miktarında değişiklik yapmayın. Unutulan dozu telafi etmek için çift doz almayın. Diğer dozun vaktine daha çok varsa atlanan dozu içebilirsiniz. İlaç zamanını unutmamak için gerekirse telefonunuzun alarmını kurun. Şurubu doktorun size önerdiği dozlarda ve talimatlarına uygun olarak kullanın. Düzenli kullanımına rağmen öksürüğü gidermez ya da öksürük daha da kötüleşirse doktorunuzu bilgilendirin. İlaç size özel reçete edilmiştir. Başkalarıyla paylaşmayın. İltihap nedir? Neden olur? Belirtileri, tedavisi ve kurutan diyetler. Perebron dozları ve kullanılacak doz hesabı. Şurubun ölçekli kaşığı beş mililitredir. Önerilen doz miktarları yaş grubuna göre şöyledir. iki yaş üstü çocuklarda, günde en fazla dört kez bir ya da iki ölçek, beş on mililitre, toplam günlük doz miktarı yirmi kırk mililitre. Yetişkinlerde, günde en fazla dört kez üç ölçek, on beş mililitre, toplam günlük doz altmış mililitre. Yaşlılarda, yetişkinlere önerilen doz kullanılır, özel doz ayarı gerektirmez. Her doz alımı arasında en az dört beş saat fark olmasına özen gösterilmelidir. Bu, önerilen bir zaman aralığıdır. Doğru doz ve zaman ayarı hastanın durumuna göre doktor tarafından yapılır. Perebron doz aşımı. Yüksek doz alınırsa baş dönmesi, renk solgunluğu, kusma ve heyecanlanma görülebilir. Bu belirtiler yaşanırsa ilacın kutusuyla birlikte acil müdahale için hemen hastaneye gidilmelidir. Perebron ne yoğunlukta ve süreyle kullanılmalıdır? Bu ilaçla tedavi süresine hastanın durumuna göre doktor karar verir. Perebron hangi gıdalarla kullanılmamalıdır? Doktor aksini belirtmedikçe normal diyete devam edilir. Perebron şurup yasaklandı mı? Perebron öksürük şurubu yasaklı bir ilaç değildir. Reçeteyle eczanelerden temin edilebilir. Ve iki yaş üstü çocuklarda ve yetişkinlerde güvenle kullanılabilir. Kimler Perebron kullanmamalıdır? Bu şurubun içeriğindeki ana etkin maddesi oksolamine ve diğer yardımcı maddelere alerjisi olanlar kullanmamalıdır. iki yaşından küçük çocuklarda halüsinasyonlara neden olabileceği için bu yaş grubuna önerilmemektedir. Hamilelik emzirme döneminde Perebron kullanımı. Perebron hamilelik ve emzirme döneminde kullanılmamalıdır. Bu ilaçla tedavi görürken hamile kalındığı fark edilirse doktor hemen bilgilendirilmelidir.
Perebron yan etkileri. En sık görülen yan etkisi ağızda his kaybıdır. Özellikle mide hassasiyeti olan kişilere aç karnına verilirse bulantı, kusma, mide yanması ve bağırsak hareketlerinde artışa yol açabilir. Nadiren çocuklarda halüsinasyon ya da göz yanılsamasına neden olabilir. beş. Bu belirtiler hafiftir. Şurup eşit miktarda suyla karıştırılır ve yemekten biraz sonra verilirse çoğunlukla önlenebilir. Ancak rahatsızlık verecek şiddette ise doktorunuzu bilgilendirin. Öte yandan Perebron'un içeriğindeki maddeler seyrek de olsa alerjik reaksiyonlara neden olabilir. R. Kurdeşen. Ağız, yüz ve veya boğazda şişkinlik. Göğüste sıkışma. Hırıltı. Nefes darlığı. Ani tansiyon düşüklüğüne bağlı olarak şoka girme gibi alerjik reaksiyon belirtileri yaşanırsa ilacın alımı kesilip derhal acil servise gidilmelidir. İlacı almaya başladıktan sonra sözü edilen yan etkiler dışında herhangi bir belirti yaşarsanız doktorunuzu muhakkak bilgilendirin.